Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere neyin analizini yapacağım? Dünkü e, videomuza benzer bir içerik ama bu içerik hem daha yeni hem de daha dikkat çekici bence. Bu içerik ne arkadaşlar? Dünya Şampiyonası'nda bundan daha kısa sürede biten maç yok arkadaşlar. Belki hatırlarsınız, M S I'da var bundan daha kısa sürede biten maç. O maçı da söylemeyeceğim. Onun analizini de çekeceğim için buradan izlersiniz. Şimdiden izlemeyin. M S I'da daha kısa sürede biten maç var. Gerçi bulanlar bulur ama burada Dünya Şampiyonası'nda en kısa süreden, sürede biten maçın analizini yapıyorum arkadaşlar. Daha yeni oldu. Daha yeni olduğu için analizini yapmak da keyifli olacak. Daha yeni bilgiler olacak. Bence güzel bir içerik olacak. Şimdi yasaklamalara gelelim. Damwon tarafı Shen, Syndra ve Jhin banlamış. Jhin, Perkz neredeyse her maç e, kör seçim e, Jhin alıyordu. O yüzden yasaklıyorlar. Syndra yani Cap zaten bu dönem Syndra bayağı güçlü. Syndra zaten çoğu zaman yasaklanıyor ve üst koridorda Shen banlıyorlar. Shen yasaklıyorlar. Shen yasaklamasında belki büyük ihtimal sebebi şey, hani üst koridora, üst koridorda böyle dilenemesinler falan, takımına yardım edemesin gibi gibi düşünceler olabilir. Sağ tarafta da Lucian. Lucian zaten her maç kırmızı taraf tarafından neredeyse her maç yasaklanıyor. Nidalee direkt Canyon'a gelen bir yasaklama ve Graves seçimi için. Şimdi burada şöyle bir mantık oluyor arkadaşlar. Twisted Fate zaten çok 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 O P şu dönemde. Twisted Fate'i adamlar alırsa biz Graves alırız. Nidalee banlı, adamlar Graves alırsa biz Twisted Fate'i çalarız gibi bir düşünce olmuş olma ihtimali çok yüksek. Twisted Fate seçimi geliyor. Twisted Fate seçiminden sonra Sylas ve Graves geliyor. Sylas zaten Twisted Fate'e karşı çok fazla seçilen bir şey. Graves de biliyorsunuz ki Nidalee yokken Graves çok fazla seçiliyor. Bunun Graves'e karşı da Kindred geliyor. Kindred Graves'e karşı Nidalee yokken seçilen bir şampiyon. Ve Caitlyn geliyor. Caitlyn yani Jhin ve Ashe yokken seçilebilecek bir şampiyon. Bence fena bir tercih değil. Sonra da seçim olarak Ornn geliyor. Şimdi burada Ornn geliyor. Sağ taraf üst koridorları yasaklamaya başlıyor. Camille'den başlıyor. Neden Camille'den başlıyor? Camille bir Ornn'a karşı free scale. Yani bedava güçleniyor. Ve üstüne de Twisted Fate var. Biliyorsunuz ki Twisted Fate Camille gerçekten çok güçlü. Camille yan koridorda ultiyi basıyor. Twisted Fate onun içine ulti atıyor ve kesiyor. Bu arada Lulu yasaklaması geliyor. Lulu yasaklaması tamamen Nuguri'ye ait bir yasaklama. Nuguri üst koridorda oynamıştı ve Caitlyn varken de Lulu güzel olur. Tahm Kench yasaklaması gelmiş. Bir de Pantheon geliyor. Bakalım dördüncü seçimden saldırı gücü taşıyıcısı seçilecek zaten. Şöyle hafif ilerletelim. Senna geldi. Senna bu arada çok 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 düşük ihtimal destek desteğe de gitme şansı olabilen bir destek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada hemen Sett geliyor. Sett ve Braum geliyor. Ornn'a karşı Sett zaten güçlü biliyorsunuz ki. Braum alıyorlar. Braum'a karşı da Nautilus geliyor. Böyle bir seçim yasaklama ekranı. Geçelim maça. Evet arkadaşlar, kameramı düzelttim. Maça geçtik. Kusura bakmayın, Damwon tarafının e, görüntüsü biraz kesiliyor olabilir kameramdan dolayı. Onun için kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar şu an eşleşmeleri söyleyeyim size. Sağ tarafın şu an neredeyse hiçbir koridorda böyle üstünlüğü yok. O yüzden zaten bu maç erken bitiyor bence. Sol taraf erken oyunda eğer isterse alt koridor biraz böyle gitgelli olabilir.
Onun dışında orta koridorda erken önde Sylas kesinlikle, yani Twisted Fate kesinlikle koridorun hakimiyetini alıyor. Üst koridorda Sett isterse alıyor. Ormanda da Kindred Graves'i çok absürt olaylar olmazsa yeniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten şu yüzden bile yenebilir. Sağ tarafta Phase Rush varken sol tarafta yenilmez var. Bu bile önemli bir seçenek birebir de arkadaşlar. Bakın Twisted Fate bir birinci seviyede E başlamış. Bu çok önemli. Çoğu yakıncı şampiyonlara karşı birinci seviyede E başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü E gerçekten size hani hem saldırı hızı veriyor hem de o pasiften vurulan hasar gerçekten yüksek seviyeye çıkabiliyor ve minyon almanız da kolaylaşıyor. O yüzden birinci seviyede bazı yakıncı eşleşmelerde E, E başlayabilirsiniz. Bakın. Bakın oto ataklarla nasıl dövüyor görüyorsunuz. Potu da bastı. Bir tane daha pasif vuracak. Gördüğünüz gibi sadece otomatik saldırılarla rakibin, yani Caps'in, Caps de biliyorsunuz ki dünyanın en iyi orta koridorlarından bir tanesi. Burada koridordaki o baskıyı şu an Twisted Fate tamamen elde etmiş durumda. Şöyle biraz hızlandırayım videoyu. Ben bir yirmi beşe çekeyim. Evet, ormancılar ormanların dönüyor zaten, klasik. Bu maç neden bu kadar erken bitti? Biraz da ona değineceğiz bu arada bu maçta. Yani tekrar söylüyorum, koridorlar bazında hiç bak alt koridorda mesela şu an Damwon almış durumda. Hiçbir koridorda push yok. Yani Sett mesela şu an push yiyor ama Sett böyle fightlasa, ormancının yerini falan bilse Ornn'u döver yani. Onu da bilin. Bu arada Ornn farklı bir ürünle girmiş. Belki o ürünle doğru ürün gelirse belki dövebilir. Ama yine de sanmıyorum. Sett her türlü bayıltır. Şu an zaten canlara baktığınız zaman her türlü dövüyor. Orta koridor zaten belli. Bakın hemen ormanda Scuttle'da yakaladı Jankos'u. Burada Caps. Bakın burada bu çok ince bir ayrıntıdır. Çoğu zaman yapın. Caps'in düşüncesi çok mantıklı aslında, tamam mı? Neden Caps'in düşüncesi mantıklı? Şu an normalde Twisted Fate Jankos'u kovalamaya giderse Jankos yüzde yüz ölü. Buraya E atmış. Hani bir şekilde sarı kartı attığı an ölü. Caps de Twisted Fate gitmesin. Hayır dur o gitme ne olur gitme deyip tutmaya çalışıyor. Showmaker da diyor ki Caps'e gel oğlum bakayım buraya deyip ensesinden tutup First Blood'u alıyor. Böyle bir durum. Yoksa bak burada mesela Showmaker'ın ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu görün bak. Adam bunu kesip hemen gidiyor W W basıyor. Burada mesela sarı kart gelse belki Jankos'un flash'ını alacaklar. W W basıyor. Olabildiğince hani sarı kart gelme ihtimali var. Tık mavi geliyor. Anla ki. Ama yapacak bir şey yok. Sonuç olarak deniyor. Bunları denemeniz lazım. Ay! Evet, bu ışından geldi Sylas'tan. Koridor ama Twisted Fate'de de ışından olduğu için bu koridoru freezelemesi çok bir şey ifade etmeyecek. Bu arada Graves döndü. Scuttle'ı alıyor. Ama Kindred için okey bu. Çünkü bildiğiniz üzere üst koridordaki Scuttle'da pasifi var Kindred'ın. O yüzden daha iyi. Şimdi bu şu an gerçekleşen olay şu an hala metada olan bir şey arkadaşlar. Orta koridora atıyorsunuz teleportunuzu, yani ışınlarınızı. Neredeyse hiçbir şey kazanmayabiliyorsunuz çoğu zaman. Sadece üç dört minyon falan. Burada arkadaşlar rakip üst koridora dive atarken bu tarz birikmiş, birikmiş bir minyon dalgası varken buraya ışından atıp buradaki üst koridordaki oyuncuya dive atabiliyorsunuz. Burada Wunder bu arada inanılmaz iyi oynuyor. Ama e, Damwon tarafı daha iyi oynayıp kesiyor. Emin olun başka bir takım olsa burada Wunder bir skor çıkartabilirdi. Bakın şu an Wunder'ın kaybettiği şeylere bir göz atın. Şu an mesela teleportunu kaybetti, flash'ını kaybetti. Orada iki üç tane minyon kaybetti. Şu an buraya Nuguri ışınlarını kullanmadan gelebilecek ve Twisted Fate üst koridora ışından kullandığı için orta koridora gitmek çok da zor değil onun için. Şu an perfect senaryo. Mesela Nuguri ne yapıyor ama? Teleportunu atıyor. Neden atıyor? Burada çok büyük bir olay var. Burada ışınlarını kullanmasının bir sebebi şu arkadaşlar. O üst koridora ışınlarını kullanıyor ki hani oradaki baskımı devam ettireyim falan. Ama burada Graves üst koridora geldiği için bir Sylas üst koridora doğru rotasyon yaptığı için o attığı ışından aslında çok da bir işe yaramıyor. Çünkü baskıyı kuramıyor. Ama koridoru tutacak herhalde. Hiç fena değil. Şu an bu arada ormancının yerini bilse direkt Ornn'un üstüne koşsa Ornn'u bayağı keser ama Graves sürekli Ornn'un arkasında o koridoru ittir, yani ittirmesi için yardım ediyor aslında. Ya düşünsenize Damwon yani ne kadar iyi oynuyordu adamlar. Adamlar G iki'yu hani G iki'yu dünyada daha önce yapılmamış hani kadar erken seviyede G iki'yu yeniyorsun abi. Hani böyle bir şey yok yani. Yani sonuna kadar hak etti adamlar. Sonuna kadar. Zaten Nuguri hangi takıma gidecek onu da çok merak ediyorum. S K T söylentileri var Nuguri için. Damwon da üst koridora kanı aldı bu arada. Bilmeyenler için de buradan söylemiş olalım. Burada sıkıştılar bu arada. Ama birden Mikyx kendini kötü bir pozisyonda buldu. Çünkü Mikyx şu an tek ve sol taraf arkadaşlar, sol tarafın bu tarz fightları çok güçlü. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Twisted Fate ve Braum. Yani özellikle de Braum. Yani Braum varken Kindred da var adamın yanında. Hemen bakın bak görün. Nautilus'un ne kadar kısa sürede stun yediğine bir bakın. Bak tık tık tık. Görüyor musunuz yani? Gerçekten çok şey. Nautilus için çıkmaz bir olay bu. Ve otomatikmen tüm nehirin o kontrolünü tamamen Damwon tarafı alıyor. Ve Canyon öne geçtiği an Graves'e baskısı çoğalıyor. Canyon öne geçtiği zaman Twisted Fate daha rahat orta koridoru ittirebilecek vesaire vesaire bir sürü olay. Bu arada bu dönemde çok fazla kullanılıyordu tırpan, yani Caitlyn'deki eşya çok fazla alınıyordu. Biliyorsunuz ki burada farm yapıyorlar genelde. O yüzden o eşya güçlü oluyor. Bakın üst koridorda Sett biraz dövmüş. Oradan bir smaç geldi. Hop Braum. Bu arada Beryl Dünya Şampiyonası boyunca en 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 iyi yaptığı şey bu arkadaşlar. Haritada dolaşmak. Adam haritada dolaşmanın kitabını yazdı resmen. Ve Hail of Blades girmiş. Kai'Sa'ya girilen ürün. Türkçesini hatırlamıyorum şu an. Keskin sağanak galiba. Yani adam bak geldi mesela üst koridora. Caitlyn de alt koridoru ittiriyor. Şu an mesela bakın G iki tarafı orta koridora geldi. Yani G iki altları, alt koridoru orta koridora geldi. Caitlyn şu an alt koridorda bedava tek başına X P aldı. Üstüne plate alacak belki. Orta koridoru zaten Twisted Fate karşıladığı için E üstüne de şu an Braum üst koridorda olduğu için Nautilus'la Senna da alt koridora gitmek zorunda olduğu için otomatikmen buradaki Herald Damwon tarafına gidebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakalım Nautilus'la Senna geldi. Bu arada bakın şu an Herald'ı kaybetse Damwon çok bir şey kaybetmiyor. Neden? Senna orta koridorda, Caitlyn şu an tek başına farm yapıyor. Yani Damwon aslında diyor ki kardeşim Herald'ı mı bırakıyorsun yoksa Herald'ı alıp alt koridordakini mi, alt koridordaki farmları mı şey yapıyorsun? G iki da burada iyi bir karar veriyor. Neden? Buraya kadar gelmişiz abi. Buraya kadar gelmişken bu Herald'ı alalım. Alt koridora gidersek Herald'ı da kaybedeceğiz. Alt koridorda da tek başına farm yapmış olacak adam diyor. Bakın Caitlyn'in ne kadar öne geçtiğini hayal edin. Şu an şu Caitlyn olmayı hepiniz istiyorsunuzdur bence izleyenler olarak. O yüzden önemli bir şey bu. Perkz'e bakın zaten sinirlendi. Bakın dört tane plate aldı adam. Zaten Herald'la kaç tane plate alabileceksiniz? Kule gitti lan. Kule gitti ya. Böyle bir şey olabilir mi? Herald'la ne alabilir? İlk kuleyi alamazsınız. Bu seviyede o ilk kule diye bir şey yok. E tüm hani yedinci seviye oldu Caitlyn. altıncı seviye daha Senna. Şu an üste dönse ebedi kılıç bitecek adam. Yani inanılmaz bir hani rotasyon şeyi. Şu an Herald'ı aldı mesela G iki. Ne yapacak Herald'da çok merak ediyorum. Bakacağız. Bir de Herald'sız bitirmişler oyunu. Yani ilk Herald'ı almadan en erken oyunu bitirmişler. O daha da garibime gitti şu an mesela. Ah asırlık sopa. Özledim seni. Ebedi kılıcın tüm eşyalarını aldı bu arada Caitlyn. Büyük sıkıntı. Asırlık sopamı özledim Twisted Fate'e. Bakın o Braum'la Kindred bayağı iyi zonlamış. Hop. Perkz öldü. Caitlyn'den bir ulti geldi. Bu arada bakın görüyor musunuz? Adamlar Adamlar oynuyor abi, yemin ederim. Bak adamların beklediği yere bakar mısınız? Bak alt koridorda rakip takım push'u yani ittirme gücünü alıp orta koridora gideceğini bildikleri için adamların durduğu yere bakın. Yani adamlar bitirmiş abi oyunu. O yüzden dünya şampiyonu oluyor bu adamlar. Caitlyn bir de üstüne kill aldı bakın. O kadar şeyin üstüne kill alındı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu arada zaten bu maçtan önce arkadaşlar Showmaker, Nuguri hepsi tweet attı. Bu maçtan önce derken dünya şampiyonası başlamadan önce G iki işte inşallah hani atıyorum daha yüksekte bizim karşımıza gelir. Grup aşamasında zaten gelemiyorlar da işte atıyorum çeyrekte falan gelmesin. Atıyorum yarıda finalde falan gelsin ki orada yenelim de daha çok moralleri bozulsun gibi bir tweet atıyordu Showmaker. Hani sürekli G ikiye sallıyorlardı. Sürekli sürekli. G iki'den intikamımızı alacağız falan. Adamlar intikamını almadı. Farklı bir seviyeye çıkarttılar. Direkt Ezel filmini çektiler yani. Ezel'in Cengiz'den aldığı intikam gibi bir intikam geldi burada. Burada kim? Showmaker Ezel mi? Hangisi? Kerpeten Ali kim? Kerpeten Ali Beril ya direkt yardımsever. <laughs> Boşlar silsilesi devam ediyor. E, üst koridora bakın. Herald'la beraber burada üst bak. Şimdi burada bunu alıyorlar ama şunu söyleyeceğim. Normalde bunu alamazlar. Damwon diyor ki tamam abi bırakın alsınlar. Herald'la bir şey yapsınlar ama biz daha iyisini yapalım. Bakın Herald'ı erken bastılar. Neden? Çünkü basmak zorundalar. Bakın neler kullandılar buraya. bir. Caps'in ışınlanı. iki. Jankos üst koridora çıkmak zorunda oldu. Bu iki.
üç. Herald'ı erken bastıkları için kuleyi geç alacaklar. Neden? Çünkü arkadaşlar plate'ler varken rakip kendi takım arkadaşlarınızdan ne kadar insan varsa o an mesela atıyorum iki tane plate aldınız tek başınıza. O kuleye gelen armor ve büyü direnci daha az oluyor. Ama atıyorum dört kişiyken siz bir plate aldınız, çok daha fazla armor geliyor o kuleye. O yüzden bu saatten sonra bakın hasar yemek, hasar vermekte bayağı zorlanacaklar kuleye. Kendiniz görün. Normalde bu kuleyi çok daha kolay alırlar. İkincisi bakın Damwon ne yapıyor? Orta koridorda Caitlyn plate'leri almaya devam ediyor. Beril'e bakın. Beril'e bakın. Kuleyi tanklıyor. Yine orada kahraman kerpetenelimiz. Ghost biraz kötü oynadı orayı. Hop Sett geldi. Graves'i yakalayıp kesti. Bu arada alt koridordan bir sürü minyon kaybediyor G iki tarafı. İlk kuleyi de e, Damwon tarafı aldı zaten alt koridordan. Normalde Herald'la ilk kuleyi siz almak istersiniz genelde biliyorsunuz. Hop Nautilus'tan Nautilus bir şeydi. Oğlum Nautilus ne kadar hızlı koşuyor. Bu arada Hail of Blades nasıl O P? Görüyor musunuz? Hail of Blades'le adam keskin sanakla ne kadar hızlı vuruyor. Bu arada ormandaki farka bakın. iki seviye. Beril'den güzel bir flash geldi. Bu arada yine Damwon tarafı bir yerde bir şey yaparken diğer tarafta Nuguri plate alma, bir iki plate tırtıkladı üst koridordan ve üstüne dönüyor. Mesela şu an izlerken ulan bu maç nasıl erken bitecek falan diyorsunuz büyük ihtimalle. Ama bitiyor. İzleyin ve görün. Ya çünkü şu an aslında gerçekten çok güçlüler. Gerçekten çok güçlüler. Yani şu an altı bin gold, yani altı bin para farkı inanılmaz bir fark. Çok ciddiyim. Yani dakika on dörtte altı bin para farkı demek çok büyük bir fark demek. Zaten ormandaki farkı kendiniz görüyorsunuz. Şu an Canyon istediği yerde istediğini yapabiliyor. Orta koridorda zaten şu an alt koridor olarak orta koridora geldiler ve ittiriyorlar. Showmaker üst koridor. Her yerde kazanıyorlar şu an. Sett ittiriyor. İşte Canyon karşı jungle'a giriyor. Bakın Showmaker üst koridor kulesini alıyor şu an. Rakip takımın yapabileceği hiçbir şey yok oraya. Çünkü Canyon Showmaker'ın arkasında oynuyor ve oraya Caps gelse direkt sarı kartla onu bayıltırlar. Burada Herald geliyor. Bu arada dördüncü ruhun şeyini de stack'ini de aldı Kindred. Hop orta koridor kulesi düştü. Ve oyunun arkadaşlar profesyonel arenada oyunun koptuğu yerler bu dakikadan sonra. Şimdi arkadaşlar dakika on beş, üç kuleyi de aldık. Tamam mı? Dakika on beşte üç kuleyi de aldık. Ya şimdi üç kuleyi aldıktan sonra hatalar yapılmaya başlanır genelde. Çünkü makro gereken yere geliyoruz bu saatten sonra veya görüşün asıl önem taşıdığı yerlere geliyoruz. Ya burada hata yapıp oyunu eşitleyeceksiniz ya da geri düşeceksiniz ya da o üstünlüğünüzü gerçekten doğru kullanıp oyunun o kilidini kıracaksınız. Bakalım Damwon nasıl bu kilidi kıracak? Ona da bir göz atalım. Şimdi zaten üçüncü ejder çıkacak. üçüncü ejderi de almadan fight atmazlar büyük ihtimal. Böyle hafif ilerletelim. üçüncü ejdere doğru bakın. üçüncü ejderde bir görüş aldılar. Bu ne demek? Rakip takıma diyorsun ki kardeşim üçüncü ejdere gelemezsin. Hayırdır sen kimsin? Burası bizim. Hiçbir şekilde buraya sizi sokmayacağız diyorlar. Ve ama G iki'da diyor ki hayır kardeşim biz fight'ta çok güçsüz değiliz. Biz fightlayabiliriz diyorlar ve Sett alt koridorda diyorlar. Braum'a böyle bir engage yapıyorlar. Ne kadar mantıklı bilmiyoruz. Göreceğiz şimdi. Braum'a engage geldi.
Birebir bir trade oldu ama bir tarafta destek destek şampiyonu ölürken diğer tarafta orta koridor şampiyonu öldü. Bu ne kadar mantıklı ve görüşü kaybetmedi Damwon tarafı. Hatta devam etse G iki tarafı burayı çok daha ağır kaybedecekti. Evet, üçüncü ejder de gelin alındı. Herald orta koridora atıldı arkadaşlar. Bakın Ornn direkt saniyeler içerisinde yok oldu. Ninja tabisi var. Büyü direnci olmadığı için çok çabuk erittiler. Evet, Jankos. Jankos da öldü. Caps'i kovalıyorlar. Sonradan bıraktılar. Herald inhibitöre de vuruyor. Şu an buraya ne yapabilir abi rakip takım? Twisted Fate'in stun attığı kişi yüzde yüz ölüyor. Kindred can olsun diye bir de Herald ölmesin diye şey yaptı. Hop. Caps'e bir stun geldi. Çaresizliğe bak Allah'ım yarabbim. Braum'a bak abi. Braum çok mu güçlü, bana mı öyle geliyor ya? Oha, sete bak. Evet arkadaşlar, bu maçta gördüğünüz gibi adamlar solid bir şekilde çok önde olduklarını bildikleri için dümdüz Herald'ı basıp bitirmeye gittiler. Çünkü Ornn öldü. Ornn ölüyken, Ornn ölüyken burada hiçbir şey yapamazlar zaten bildiğiniz gibi. Hani tankları yok. E, tank yokken Twisted Fate çok güçlü oluyor. Neden? Stun attı, ölüyor. Bu tarz bir şey. Yani burada bu arada bunu bitiremeseler dördüncü ejderi falan bekleyebilirler. Baron'a gidebilir falan. Bu maçta böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Bir önceki videoma olan ilgi çok dikkatimi çekti ve çok mutlu etti beni açıkçası. Hani beklediğimden çok daha fazla bir izlenme oldu. Umarım buna da öyle olur. Videoyu beğenirseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin ve ayrıca her sabah onda Twitch üzerinden yayındayım. Twitch linkimi de zaten hakkımda kısmında falan bulabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.